Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Sonunda beklediğimiz güncelleme oyuna geldi arkadaşlar ve ben ana hesabıma giriş yaptım gençler. Burada gördüğünüz gibi gelen kutusunda üç tane çok efsane ödüller geldi gençler. Bunları videoda sizlerle beraber alacağım arkadaşlar. Aynı zamanda abi dükkana gelmek istiyorum gençler ve oyuna gördüğünüz gibi ücretsiz yılbaşı hediyeleri geldi. Arkadaşlar direkt buraya girdim abi. Birinci gün hediyesi olarak bakalım ne verecek gençler. Direkt almak istiyorum abi buradan. Ve bakalım gençler ne gelecek. beşinci yılın özel arkadaşlar oyuncu simgesi geldi. Gerçekten mükemmel gençler. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada toplamda on beş gün boyunca arkadaşlar ücretsiz hediyeler gelecek. Birinci gün hediyesi ender hediye olduğu için gençler sadece oyuncu simgesi verdi abi. İkinci gün hediyesi de ender gençler. Ama bakın abi üçüncü gün hediyesini gördünüz mü arkadaşlar? Sapsarı. Bu da demek oluyor ki gençler üçüncü gün hediyesi olarak bize buradan efsanevi bir şeyler verebilirler arkadaşlar. Efsanevi star hediyesi olabilir. Bu ücretsiz elmas olabilir veya kostüm de olabilir gençler. Harbiden merak ediyoruz abi. Onun haricinde gençler dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Bakalım başka efsane var mı? on üçüncü ve on dördüncü günde de gençler ücretsiz böyle hediyeler var abi. Bunları da gerçekten aldığımız zaman bakacağız arkadaşlar işlerinden ne çıkacak. Onun haricinde gençler dükkana gelmek istiyorum. Ve buraya abi şöyle bir tane V Otis kostümü gelmiş gençler. Onun haricinde Yeti Sam ooo yüz kırk dokuzdan yüz dokuza düşmüş. Bunları birazdan alabilirim gençler. Onun haricinde bakalım abi ve gençler Crow'a gördüğünüz gibi hiper şarj gelmiş abi. yetmiş dokuz elmas gençler. Ben de altı yüz elmas var. Bunları alacağım gençler. Leon'a hiper şarj gelmiş. Bunu da alacağız gençler. Bakalım Fang'a da hiper şarj gelmiş abi. Ama benim Fang'ım on bir seviye olmadığı için onu alamıyorum gençler. Edgar'ı alabiliyor muyum? Hayır ya. Edgar'da on bir seviye olmadığı için alınmıyor. Dynamike arkadaşlar, Dynamike'ı da alamıyoruz abi. Bu arada gençler şöyle sizlere göstereyim. X P iki yazıyor ya abi. Önceden jeton katlayıcı vardı gençler. Onların yerine artık X P'ler var abi. Yani jeton katlayıcı yerine X P olarak bunlar da güncellenmiş gençler. Gerçekten mükemmel. Alalım bakalım abi. Oğlum oyuna herhalde şu an herkes girdiği için donuyor arkadaşlar biraz. Ve artık D P katlayıcılar olmuş abi ismi, gerçekten güzel gençler. Onun haricinde yeni güncelleme ile bakalım arkadaşlar başka ne gelmiş abi. Evet gençler burada hiper şarj etkinliği gelmiş abi. Ve on beş maç burada oynarsanız gençler ya Leon'un hiper şarjı geliyor, ya Fang'in hiper şarjı, ya Crow'un, ya Mico'nun, ya Edgar'ın ya da Dynamike'ın hiper şarjını ücretsiz bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Birazdan burada oynayacağım arkadaşlar. Bir el bakalım bize hangi karakterin hiper şarjını verecek merak ediyorum gençler. Onun haricinde arkadaşlar oyuna yeni gelen güncelleme ile beraber burada gençler kupa yolunda artık star hediyeleri geliyor ücretsiz bir şekilde. Biliyorsunuz gençler ben elli bin kupaya kadar da hiçbir tane ödülümü toplamıyordum abi. Şu anda da benim burada açacağım bir sürü star hediyeleri var gençler ücretsiz bir şekilde. Gördüğünüz gibi elli bin kupa olduğumuzda da efsane bir star hediyesi de bedava bir şekilde gelecek. Bu arada arkadaşlar elli bin kupa olmama bakın.
kırk dokuz bin üç yüz yetmiş dokuz, çok az kaldı. Bir iki gün ücretsiz yeni karakter Miko gelecek ya gençler. O geldiği zaman abi ben buradaki star hediyeleri atacağım arkadaşlar. O yüzden şimdilik bekletiyorum abi. Şimdilik beklesin bunlar. Yani elli bin kupa olduğum zaman arkadaşlar bütün star yolunu aynı anda açarsak ne olur arkadaşlar. O yüzden de onu ayrı bir video çekmek istiyorum. Şimdilik bunlar burada kalsın. Gelelim gençler, bize Supercell'in vermiş olduğu ücretsiz ödülleri arkadaşlar gelen kutusuna basmak istiyorum. Ve kromatik dükkan oyundan kaldırıldık. Kroma kredilerin iki bin altı yüz elli yedi krediye dönüştürüldü diyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bunları şimdilik almayacağım abi, dursun. E, yeni kostüm simgesi gelmiş gençler. Aşçı Mike süper hayran emze gelmiş. Bakalım onun haricinde gençler rozet hediyelerimiz gelmiş. Burger Lu, Aşçı Mike, Şekerci sen de ve Kupa Ligi bitti diyor gençler. Gördüğünüz gibi buradan da bayağı bir mücevher gelmiş abi bize. Onun haricinde şöyle bir de şöhrete bakmak istiyorum gençler. Normalde burada kroma kredi ile ilerleyebiliyordunuz arkadaşlar. Fakat bunun yerine artık kredi ile beraber burayı da ilerleteceğiz. O zaman şimdi ne yapalım biliyorsunuz mu gençler? Bu yeni gelen hiper şarj etkinliğinde bir el oynayalım abi. Gerçekten merak ediyorum gençler. Bakalım bize hangi karakter gelecek? Edgar geldi arkadaşlar. Evet, Edgar'la soygun modunda oynayacağız abi. Bu hiper şarjını denemek istiyorum gençler. Bakalım Edgar'ın hiper şarjı nasıl arkadaşlar? Evet, yargıda atan bir şekilde oynayacağız. Hadi bakalım Edgar kardeş. Vallahi billahi arkadaşlar ben güncellemenin gelmesine bayağı bir sevindim abi. Ama şu an Edgar'ın şeyini merak ediyorum gençler. Oo bak benim yanımda Miko var gençler, Miko. Oğlum adam Miko'yu nasıl almış lan? Arkadaşlar adama Miko gelmiş ve Edgar'la yargıda atanız yapacağım gençler, bir saniye. Kardeşim hiper şarjımı açtım ben sizi bitireceğim. Vallahi billahi gençler bizim takıma Miko geldi lan. Oğlum adam oyuna Miko gelmeden Miko ile oynuyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey var mı? Gel buraya kardeş, gel gel gel. Arkadaşlar hiper şarjımın gelmesi lazım. Abi hayır ya, Edgar da yakın mesafe karakteri ya gençler. Adamların dibine çok fazla giremiyorum abi. Tamam, benim hiper şarjım geliyor kardeşim. Fenk gel sen buraya. Arkadaşlar hiper şarjım geldi. Şöyle basıyorum abi. Ve gençler oy, Edgar'la neler yapıyoruz arkadaşlar, neler neler. Gel lan buraya Dynamike Reis. Arkadaşlar çok hayvani bir şekilde saldırıyor. Ulan Crow beni alacak arkadaşlar. Crow benim içimden geçer abi. Yapma be. Olsun gençler, güzel oynuyoruz. İlk maçı kazanırsak efsane olur. Da Leon saldırsana oğlum Dynamike'a. Abi adamlar dibimize kadar gelmiş gençler. Bak oyun donma ama ya arkadaşlar, oyunu şu an herkes girdiği için oyun donuyor abi, gördünüz değil mi? Oyun çöktüğü için arkadaşlar hiper şarjlı mücadeleyi oynayamadım abi. Gerçekten sinir oldum gençler. Şimdi gençler sizlere yeni gelen bir şeyi daha göstereceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar beş versus beş oyun modu gelecekti. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi beş versus beş oyun modu da gelmiş. Bakalım gençler, şöyle bir hızlı bir şekilde girmek istiyorum abi. Bakalım arkadaşlar beş versus beş oyun modunda nasıl oynayacağız agacım. Harbiden merak ediyorum. Oy gençler her yerde böyle karlar falan gelmiş abi. Harbiden tam bir arkadaşlar kış sezonu olmuş aga. Hadi bakalım botlarla beraber bir deneyeceğiz gençler. Evet. Evet, bizim yirmi kişi öldürmemiz lazım. Ama arkadaşlar haritalar gerçekten çok güzel duruyor ya. Lan oğlum biz sakin olun botlar. Bak çıldırtmayın insanı kardeşim. Arkadaşlar gerçekten ooo buraya geldiğiniz zaman kayıyor. Gençler bir dakika, şuradan gitsem kayıyor mu lan? Harbiden kayan bir tane de harita gelmiş gençler.
Gelin lan buraya Primo. Primo artistlik yapma oğlum. Bak içinden geçerim senin ha. Arkadaşlar şu an beş versus beş atıyoruz abi. Gerçekten oyuna gelen şeylerden biri. Oğlum ne güzel kayıyoruz la. Arkadaşlar vallahi kaygan ha. Yemin ediyorum çok güzel bir harita. Tamam geldim. Geldim beyler, biraz sakin olur musunuz? Arkadaşlar şöyle gönderiyorum. Evet şimdi sen ne yapacaksın? Sen şimdi ne yapacaksın kardeşim? Oo Primo kurtardı gençler. Ulan hiper şarjımı basıyorum kardeşim. Arkadaşlar Charlie ile nasıl oynuyorum ama. Bak yargı dağıtıyorum. Hadi abi son dokuz kill kaldı. sekiz kill kaldı gençler. Oğlum beş versus beş nedir ya? Vallahi kafayı yersiniz. Evet güzel bir şekilde öldürdüm. Mükemmel bir şekilde öldürdüm arkadaşlar orada adamı. Lan hayır yenileceğiz. Hadi bakalım saldırın aslanlarım. Gençler bunları alır mıyız? Tam koza yaptım, koza yaptım abi güzel. Arkadaşlar ben beş versus beş oyun modunu gerçekten bayağı bir sevdim abi. Ve bunu da öldürür müyüz? Evet bunu da öldürdük. Son iki kill gençler. Oğlum bu harbiden çok eğlenceli ya. Arkadaşlar bak böyle karda falan kayıyorsunuz abi, gerçekten mükemmel. Allah kaybediyoruz. on sekiz on altı. Gel lan buraya Primo. Son bir kill kaldı gençler. Ve, ve arkadaşlar bunu da alır mıyız? Alıyoruz. Arkadaşlar gerçekten yeni güncellemeyle gelen her şeyi sizlere gösterdim. beş versus beş ekranı da bu şekilde abi. Şu anda da arkadaşlar bu videoyu eğer ki beş bin beğeni atarsanız ben de canlı yayına gireceğim ve beş versus beş oyun modunda dostluk maçı açacağım. Sizlerle beraber oynayacağım gençler. Sadece bu videoyu beğenenlere beş versus beş oyun modunu alacağım arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda videoyu beğenmeniz için bekliyorum arkadaşlar. Herkes bir beğeni butonuna bassın abi. Evet bekliyorum arkadaşlar. Basın beğeniyi çabuk oğlum, yayına gireceğim. Daha sizde beş versus beş modda V S atacağım arkadaşlar. Beğenin şu videoyu ya. Oğlum videoyu beğensene, hala bekliyorum seni bak. Arkadaşlar videoyu beğendiniz mi? Tamam beğendiyseniz gelin abi beş versus beş atalım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Önceki Brawl Stars videolarını ekrana koydum, izlemeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Sizleri seviyorum. Adamsınız. Hoşçakalın ve bay bay.